Herkese selam tavşanlarım, ben ELİSA P K X'de. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar ne? Ne? Bir dakika, bu şaka mı? Bir dakika. Şu an bu kızı çok izliyordum. Bir dakika. Bir dakika. Şu an kreatörle mi karşılaştım? Bir dakika. Bir dakika, bunu hemen selfieleştirmem gerekiyor. Bir dakika. Şu an aşırı mutlu oldum. Bir dakika. Bu arada tabletimden girdim. Arkadaşlar her şeyden habersizim bu arada. Kreatörle karşılaştım. Bir dakika. Şu an evini gezmek istiyorum. Bir dakika. Bu doğru mu? Like atalım. Yöncesinden takip etmiyordum ama şeyden takip ediyordum arkadaşlar. YouTube'dan takip ediyordum onu. Bakalım taşıyacağım. İnşallah taşıma istemi kabul eder. Evini gezmek istiyorum. Bir dakika. Bu arada her şeyden habersizdim. Her şeyden habersizdim. Arkadaşlar falan da eklememiştim bu arada. <laughs> Bakayım arkadaşımla. Arkadaşlar direkt benim evimin karşısındaydı. Bir dakika. Adı ne ki, ben eklemedim. Sweet Kitty. Biliyorum, tanıyorum. Niye arkadaş bulamadı ya? E çünkü yanlış yazmışım. Ay, pet yeme açılmadı. Bir dakika. Şu an aşırı mutlu oldum.
Niye bulunmuyor ya? Bir dakika. Gitti mi? Hayır. Şimdi evini gezmek istiyorum onun. Arkadaş. Şu an aklıma hiç gelmemişti kreatörün. Kreatör göreceğimi. Ama o kreatörü de çok seviyorum. <laughs> En sevdiğim kreatörlerden biri. Bu arada habersizdim. Ne çekecektim biliyor musunuz arkadaşlar? Hmm, şey çekecektim ben aslında. Normalde ben ee, CapCut'ta nasıl e, ana ekran yazı tipi yazılır onu çekecektim. <laughs> Ama arkadaşlar her şeyden habersiz kreatörle karşılaştığım için yani her şeyden habersiz oldu bu biraz. Yani ben de bilmiyordum yani kreatörle karşılaşacağımı. Ama demiştim ki en sevdiğim Sweet Kitty kreatör, inşallah onunla karşılaşırım demiştim. Ve karşılaştım. Bir dakika. Şimdi kameraya çekmek istiyorum şu ismi. Bir dakika tekrardan. Dünyada buldum kendisini. Arkadaşlar gerçekten Svet. Sveti diye yazılıyormuş. Bir dakika. Nasıl yazıldığını şu an buradan görüyorum. Evini beğendik mi? Evet beğendik. Petbot bekletiyor şu an. Bir dakika şu an o orada mı? Tıklatılmıyor. Bir dakika. Sveti. T Y. Bir dakika. Ha.
Sen de yer misin? Sana da doğrayayım mı?
S V T Y. Teşekkürler arkadaşlar. Annem tamam.
Dökme.
Annem şeftali getirmişti. Sveti mi?
Ne kaldı?
S V T Y.
Şunları yapıştırırsın sen de.
S V T Y.
Ay, Kitty yazmayı unuttum.
Cuma çiçek nasıl tırtılar?
Kitty.
Mızır mısın ha?
Sıfır sıfır sıfır. Üstünden.
Ay.
E benim arkadaşım da varmış bu zaten.
Mutfağı da temizledim.
Aa, arkadaşlar eklemiştim.
Banyo kaldı. Klozeti
Bir dakika, çok büyük hayranım şu an senin.
yani.
Bir dakika, olacaklardan habersizdim. Kesinlikle haberim yoktu. Ve evimin karşısında görüyorsunuz ki bakın. Bu benim evim. Şurada Sweetie Kitty'nin. Ay, en sevdiğim kreatörlerden biri. Seviyorum o kreatörü ya. Özgüç T V ama ilk önce benim için ilk ikide. Özgüç T V bir de ilk ikide Sweetie Kitty. Çünkü çok seviyorum. Bir dakika, şu an değil mi o? Bir dakika, o dans bende var.
Makarna ister misin?
Video, video çekiyordur ama ben çekmiş çıkmışımdır. Şu an aşırı duygulandım.
Karıştı ama.
Şöyle kabul edin. <laughs> Etmiyorsun. Galiba taşıma istekleri engelli onda. Şu an bir dakika tek çekmek istiyorum. Her şeyden habersizdim. Şarjım da beş ama arkadaşlar buna kreatör değmeye, yani kreatör görmeye değer. Şöyle şeffaf etiket nasıl yapılıyor ya? Tamam. Kreatör işareti var. Üç tane foto bayı. <laughs> Nereye kız? <laughs> Olacaklardan habersizdim gerçekten. İyi ki de kamera altındaymış.
İyi ki de kaydı almışım. Arkadaşlar. Video oyunu diyeceğim. Video oyunu. Ben. Ben. Bir dakika. Ben video oyunu. Atarım. Bir dakika. Muhtemelen ev benim karşımda olduğu için merak etme. Kreatörsün. Bir dakika, nerede? Ben de o ekli bir kere. Ben konumunu görebiliyorum. Dünyada. Tamam. Ya hayır, ben bunun tatlılığına bakın. Kreatörle karşılaştım. Bir dakika. Önümü kesiyorlar ama ya. Neresi onun evi oluyor? Etiketlik. Etiketledim. Vallahi şu an önümde şeftali ya. Şey yapıyorum. Ama yemiyorum. Seni çok seviyorum Sweet Kitty. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hı. Hı. Tamam. Neredesin? <laughs> Nereye gitti acaba, çok merak ediyorum. Kesin videoda çıktım ya. Harbi. Kesin videoda çıktım bu. Niye bana bu gözü batıp duruyor ya, neyse. Garip bir. Ya niye önünden geçen ya niye? Bir dakika. Şu an gerçek mi bu? Neyse arkadaşlar, benim videoyu kapatmam gerekiyor. Görüşmek üzere. Bay bay.